Hanımlar kovuyor vallahi bizi.
Kovmaz kovmaz. Hanımlar kovmaz.
Vallahi kovuyorlar. Yeter ettin diyorlar, temizlik yapamıyor sizin yüzünüzden diyorlar. Şunu yapamıyor, bunu yapamıyor. Bu neyin nesi yani?
Bakın şimdi ciddi bir
Buraya çıkıyor, sizden fırsat yok.
bak sizden dolayı değil.
Eve gidiyor, hanımlardan fırsat yok. Ben anlayamadım yani.
Dayı hastalar sanki bunlar mı hastalanıyor?
Şimdi şöyle bir şey var.
Ya dediği doğru, memurların da dediği doğru.
Bir dinler misin beni? Beni dinler misin? Ciddi bir hastalık var biliyorsunuz.
Ya tamam, ondan yana haklısın yani.
Yani ülke genelinde çok büyük bir problem var.
Hiç değilse mesafeli oturmayı şey etseniz iyi olur yani.
Bunu hep birlikte çözeceğiz. Yengemle çözeceğiz, siz de çözeceğiz, çoluğun çocuğu da çözeceğiz. Sağlığınız bizim için her şeyden önemli.
Ya o dediğin doğru amenna da mesafeli oturtturabilseniz bu iyi olacak yani.
Anladınız mı? Artık onu yengem için de idare edeceğiz artık. Nasıl anlamadım?
Mesafeli oturtturabilseniz çok iyi olacak mesela birer metre, ikişer metre.
Ya işte yani vatandaşımızı uyarıyoruz. Yani vatandaşımızı sürekli uyarıyoruz. Ama vatandaşımız bizi dinlemiyor.
Şimdi gideceğim hanımla yine çekişeceğim ben.
Yok. Çekişmezsin.
Vallahi çekişeceğim yine.
Çekişmez, çekişmezsin. Çekişmezsin.
Ne tez geldin temizlik yapmadan evi değil.
Tamam. Dediğim gibi bu parkta oturmayın. Tamam, böyle uygun bir yerde yine istirahatinizi yapabilirsiniz.
Bir parka oturmayacak da nereye oturacak?
Tamam mı?
Aya çıkacak bir durumumuz yok vallahi.
Balkona otur, balkona gidelim, otur balkonda.
Vallahi ya.
Hadi.